Gecede Sinan Akçıl'ı görüntülüyoruz ve geliyoruz son günlerde gündemi meşgul eden Ebru Şallı ve Sinan Akçıl arasındaki aşk iddialarına. Malum Ebru Şallı'nın Harun Tan'dan boşanır boşanmaz Sinan Akçıl'la aşk yaşadığı iddia edilmişti. Hatta ikilinin gözlerden uzak olmak için Roma ve Atina'da tatil yaptıkları bile söylenmişti.
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
İddia ediyoruz birazdan Sinan Akçıl'ın ağzından ekrana getireceğimiz açıklamalardan sonra kafanız iyice karışacak. Çünkü Ebru Şallı aşk iddialarını sürekli reddetmişti. Hatta çok değil birkaç gün önce bile yalanlıyordu tüm haberleri.
Ya dün ben de sizler gibi televizyondan gördüm işte Londra seyahati falan. Öyle bir şey yok.
Sinan Akçıl'la arkadaşlığınız o olaylardan sonra bozuldu mu yoksa hani devam ediyor mu?
Yok, bozulmadı yani, öyle bir durum yok yani. Dediğim gibi zaten arkadaşım kendisi yani. Kendisi arkadaşım, hani böyle bir şey arkadaşlığım var, tanıyorum kendisini ama hani böyle bir şey seyahat etmemiz ya da hani böyle bir şey söz konusu değil, böyle bir şey yok.
Ebru Şallı'nın açıklamalarına bakılırsa hayatında kimse yok. Ancak gelin görün ki Sinan Akçıl hiç de öyle demiyor. Adeta kelime oyunları yaparak ilişkimiz çok taze, birbirimizi tanımaya çalışıyoruz, bizi rahat bırakın diyor.
Yani şöyle söyleyeyim, bir kere Ebru benim bugüne kadar tanıdığım hani en kutsal ve saygıdeğer kadınlardan biri, hatta başında geliyor diyebilirim. Her kafadan bir ses çıkıyor tabii ama.
Peki o zaman ben sormak istiyorum, bir gazeteci olarak her kafadan bir ses çıkıyor diyorsun. Ebru Şallı'yla bir aşk yaşıyor musun?
Şimdi ben bunlara bu şekilde cevap vermiyorum biliyorsun ama şöyle diyebilirim ki gerçekten insanlar biraz rahat olursa ve birazcık hani rahat bırakırsa herkes, birbirimizi tanımaya çalışıyoruz yani bu.
Meğer ateş bacayı sarmış da Ebru Şallı boşa inkar ediyormuş. Sinan Akçıl yeni bir ilişkiye başladıklarını dosta düşmana ilan ediyor. Buyurun ilk ağızdan duyun.
Şu anda bunu söylüyorum. Hemen adını zaten sizin koymanız.
Birinci ağızdan duymak istediğim için soruyorum.
Ya bunu söylüyorum.
Yurt dışında.
Ya iyi ki tanıştım diyorum yani. Çok benim için çok yani bazı insanlar vardır çok kutsal ve saygıdeğer. O da onlardan biri. O yüzden iyi ki tanıştım yani.
Peki yurt dışında tatil yaptınız mı beraber?
İşte bir arkadaşlar gerçekten resim görmedikçe itibar etmeyin haberlere.
Yapma, yapma.